Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, şeyden melek ve şeytan kostümlerinden e, en iyilerini göstereceğim. Ve başka daha fazla şeyler yapacağız. İlk önce bir bekleteceğim. Tamam. Şimdi size e, şeytan ve melek kostümlerinden güzel olanları gösteriyorum. Işık Meleği Colt ve Kara Melek Colt çok güzel. Melek Lily bence öneririm almanızı. Mükemmel gözüken bir karakter. Şeytan Ems. Buna bayılırım. İblis Colette de çok güzel. Bunu kesin almalısınız. Çünkü bu da en güzeli. Şeytan Willow da ikinci olarak diyebiliriz. Yani neredeyse hepsi hepsi çok güzel aslında. Melek Max da çok güzel, böyle inceliyoruz. Zebani Bo, Şeytan Otis. Hmm. Şimdi şeylere bakacağız. Bunlara. Ya bununla bunun ne alakası var? Bir Nisan'la Kaka Spike. Ne alakası var? Zamanın kumları. Oo, çok güzel bunlar. Cinsörk, Ferhan Sandy, Haneden Mike, Hırsız Edgar, Kabus Sandy. Ay, Kabus Sandy'ye bayılırım. <coughs> Hasta hasta video çekmeye çalışıyorum. Kara Samuray gene. Abişal. <laughs> Çöl Fırtınası Tara. Mükemmel. Hmm, başka. Bakalım öyle. Şöyle bir bakalım. Aa bak, buna bayılıyorum. Bir de yok, bunu daha çok bayılıyorum. Bu Bibim. Benim Bibim. Seviyorum. Kara Samuray gene öncekinde de vardı. Bu vardı. Bu da vardı. İkisine de geliyor aslında. Aşamalı da bunları alabiliyormuşuz. Çok güzel ama. Ben bunları hiç hatırlamıyorum. Yani böyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Bunları falan hatırlamıyorum yani. Bunu hatırlıyorum, bunu hatırlamıyorum, bunu hatırlamıyorum, bunu, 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 bunu hatırlıyorum, bunu hatırlıyorum, bunu hatırlamıyorum.
Bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlamıyorum. Hatırlıyorum. Yani o zaman daha önce ben den ön, yani ben oynamadan önce de olmuş olabilir. <coughs> Bana ne zaman oynadığınız, ne zaman oyuna başladınız, başladın diye sorarsanız ben ben Gus geldiğinde başladım. Gus gel, Gus tam gelmişti. Ben oyuna başladım. İlk sevdiğim karakter kim derseniz, evet, bu. Bu. Ya bu hayır ya. Bunu artık sevmiyorum. Hatta sev, sevdiğim karakterlerin düşmanı. Şu an en sevdiğim şeyim karakter Mandians Candians. Evet, bu gördüğünüz hanımefendi. Daha bir sürü güzel kostümü var. Hamburg Mandy. Hamburg Mandy, Ma- Ma- Magma Mandy ve Şeytan Mandy. Bence emojileri de mükemmel tasarlanmış. Gerçekten ona çok uyuyor. Ve sesi de açayım sizin duymanız için.
Sugar high! <laughs> Sugar low! <laughs> Sugar high! Sugar low!
Aynı şeyi söylüyor.
I'm too sweet for this world! Cruddy caramel! Mandy's candy!
Evet, emojileri de böyle gördüğünüz gibi.
Aw, too sour for ya?
Sen nasıl böyle seviyorsun yani bunun ne anlamı, neresini seviyorsun dersiniz. Gülüşüne. Bakın o gülüş, o gülüş, şu ağzındaki gülüş bana mükemmel geliyor. Neyse birkaç tur oynayalım bari de. Oyuna girdiğimiz. Hmm. Şu an bende Leon açılıyor. Abuzittin kıllı bacak bu lazım ya. Abuzittin kıllı bacak ne alaka? Ne? Ne? <coughs> Sesim iyi gelmiyor olabilir, hastayım. Deli ben hasta bile şey yapıyor. Neyse bir şeyler oynayalım artık. Hmm, mesela Piper oynayabiliriz.
Veya aşamalı mı oynasam? Tamam, aşamalı oynuyorum, aşamalı. Knockout geldi. Ya. Delirdim az önce. Ne? Ne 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 ne. Ya girmedi. Çok sinirlendim. Şimdi şey yapalım. Oradan hemen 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 hemen. Ben Leon seçiyorum. Ben Leon'umu seçiyorum. Ee, asla Leon seçemezsiniz artık. Çünkü ben seçtim. Artık bir daha seçemezler. De, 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 de. De, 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 de. De, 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 de. De, de, de. Benim aklıma o takıldı. O şarkı takıldı. Nerede, nedenini bilmiyorum. Dur ben oradakilerini öldüreyim. Öldüremedim tabii ki de. <clears throat> Onlar bizim bölgeyi de alırsalar çok kötü olur. Dur ben durayım orada. Çok kötü öldürüyorlar. Hmm, bir nişanımı aldım. Nasıl böyle bir savaşta olamam? Ha, iki kişi yapma özelliğim varmış. Ben niye bunu kullanmıyorum? Dur. Dur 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 dur. Ben şimdi bunu. <coughs> Dur. Var. Tamam. Ne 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 ne. Bakayım öldürmüşler mi? Tabii ki de öldürmüşler. Hayır. He. Tamam. Şimdi ölmüş gibi. Ne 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 ne. Hemen oraya yerimi aldım. Saklandım şuraya da birazcık. Ve kazandım. Oley.
Destansı. E, destansıdan çıka çıka altın mı geldi gerçekten? Bunlar ne işe yarıyor ya? Hiç anlamadım. Hmm. Ne oynasak acaba? Soygun. Soygun da en güzel bence Mandy. Ama Mandy'm yok. Asla. Hmm, ne? Bence Jessie. Jessie Messi mi kaldı demeyin. Kaldı. Ve daha Jessie'de şeyim yok, kostümüm yok. <coughs> Eski hesapta iki tane vardı. Bir yazlıkçı Jessie, bir de oyuncak, böyle bir tane oyuncak bebek Jessie miydi yani? Oyuncak Jessie miydi neydi? Hatırlamıyorum. Hesabım çalındığından beri yani birazcık kızgınım. Çünkü benim hesabım çok önemli bir hesap. Yani seviyordum. Dur. Dur. Saldır. Bir şey mi öldüreceğim bir saniye ya benden. Ben zaten teklerden koyacağım özelliğimi. Oo, benim özelliğime bak. Ben bilerek zaten göstereceğim. Koydum. Ne? Ne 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 ne. Tam da şey, tam da bittiğinde attım. <coughs> Ay, çok hapşırıyorum ya. Kötü yaptım herhalde şey yapmakla, video çekmekle. İtibarım çok güzel. Saygın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.